Arkadaşlar merhaba. Mum problemlerini anlatacağım bugün size. Aslında çok kıyıda köşede kalmış bir problem türü ama yine de anlatma ihtiyacı duydum. Kitabımda da yer verdim. Bununla alakalı sadece mum problemlerinin olduğu bir bölüm var arkadaşlar. Şimdi siz mum problemi çıkmıyor diye düşünmeyin. Bu olayı, mum olayını başka bir versiyona da çevirebiliyorlar. Yani bir depo yapabiliyorlar. Depodaki suyun azalması olabiliyor. Siz bu olaya şöyle yaklaşın arkadaşlar. Ben bunun mantığını anlarsam başka bir yerde de kullanabilirim. O yüzden size bunun mantığını anlatmaya çalışacağım. Gelin küçük bir çalışma yapalım sizinle. Önce konuyu anlatmadan önce. Bir adet mumumuz olsun. Mumumuzun boyu diyelim ki yirmi santimlik bir boyu olsun. Ve bu mum için bir saatte, bir saatte iki santim azaldığını versin bize. Bir saatte iki santim azalıyor, eriyor. Boyu azalıyor. Mum yakılmaya başladıktan sonrası için. Peki bize sorsa dese ki beş saat, beş saat değil dört saat, dört saatte ne kadar azalır, ne kadar kalır? Azalır, kalır. Bunları sorsun. Bulmaya çalışalım. Arkadaşlar bir saatte iki santim azalıyorsa dört saatte ne kadar azalır? dört çarpı iki, yani dört çarpı iki kadar azalır. sekiz kadar azalır değil mi? sekiz santim kadar azalır. Peki ne kadar kalır? yirmi santimden de sekiz çıkarırız. on iki kalır deriz. Bu çalışmayı niye yapıyoruz biliyor musunuz? dört saat değil de x saat, x saat azalsa, x saat boyunca bu mum yansa ne kadar azalır, ne kadar kalır? Bu çalışmayı yapalım. Ne kadar azalır? bir saatte iki santim azalıyorsa x saatte x çarpı ikiden iki x kadar azalır. Ne kadar kalır? yirmiden de iki x'i çıkarırız. Bu kadar kalır. Artık bunun eşitleri yok. Bu kadar kalır deriz. Bu çalışmayı unutmayın arkadaşlar. Bu çalışma üzerinden sorularımızı çözüme ulaştıracağız. Peki iki mum varsa, iki mum varsa ve bu mumun uzunluğunu vermemişse bize ve şöyle diyorsa, diyelim ki mumlardan birisi dört saatte eriyor, birisi beş saatte eriyor. beş saatte yanıp bitiyor. O zaman şöyle de yapacaksınız. Verilen iki sayı var ya, dört ve beş. Bu sayının en küçük ortak katı ne? yirmi. Mumun uzunluğu yirmi santim olsun diye kendince bir veri vereceksin. Hocam yirmi versek olur mu? Olacak. İstersen, emin değilsen yirmi x ver, yirmi k ver. Hiç fark etmez. Yine çıktığını göreceksiniz. Gelin bununla ilgili bir çalışma yapalım, bir soru çözelim ve anlattıklarımın gerçek olduğunu görün istiyorum arkadaşlar. Aynı boyda olan iki mumdan, bakın aynı boyda zaten. Benim az önce verdiğim örnek de öyleydi. Aynı boyda olan iki mumdan bahsediyorum. Biri üç saatte, diğeri beş saatte yanıp bitiyor. üç ile beşin en küçük ortak katı kaç? on beş. İki mumun uzunluğu da on beş santim diyelim. on beş santim olsun. Şimdi elimizdeki bilgiler ne? Bu üç saatte yanıyor bitiyor. üç saatte yanması bizim için ne ifade eder? Yorumlayalım. bir saatte ne kadarı yanar? üç saatte bitiriyorsa on beş bölü üç, bir saatte beş santim eriyor. beş, on, on beş. üç saatte eridi bitti.
Peki bunun için bir saatte ne kadar erir? Toplamda beş saatte yanıp bitiyordu. O zaman bir saatte üç santim erir. Kendimizce bazı yorumlar kattık. Bu yorumları siz de yapabiliyor olmanız lazım. Ki yapacaksınız bu dersten sonra. Bu iki mum aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra? Kaç saat sonra? X saat sonra. Az önce niye çalışma yaptık sizinle? İşte bu yüzden. bir saatte beş santim eriyorsa x saatte ne kadar erir? beş çarpı x kadar erir. Ne kadar kalır? on beş eksi beş x kalır. Bakın yorumluyorum. Aynısını bunun için yapar mıyız lütfen? X saatte, x saatte arkadaşlar buraya yazıyorum bak. X saatte üç çarpı x kadar erir. Ne kadar kalır? on beş eksi üç x kadar kalır. Kendimce yorumladım. Hala sorunun tamamını okumuş değilim. Yorumlaya yorumlaya parça parça gidiyorum ki daha iyi anlayayım. Kaç saat sonra dedi durdum. X saat dedim. Bir şeyler yazdım. Birinin boyu diğerinin boyunun yarısı olur. Birinin boyu diğerinin boyunun yarısı olur. Bak hatırlayın, yumruklarımla konuştuğum dersi hatırlayın. Sen bunun yarısısın, tamam mı? Kimin önce küçük olduğunu anlayacağız ki bu küçük. Büyük olanı yarıya indirirsem buna eşit olur. Ya da küçük olanın iki katını alırsam buna eşit olur. Tamam. Bunu yapacağız. Ama önce hangisi küçük? on beşten beş x çıkarırsam mı daha küçük olurum? üç x çıkarırsam mı daha küçük olurum? Tabii ki beş x çıkardım daha küçük. Peki soldakinin küçük olduğunu anladık. Soldaki benim yum- sol yumruğum. Sağdaki sağ yumruğum. Soldaki daha küçük. Bu sol yumruğum sağ yumruğumun yarısı. Yarısı arkadaşlar. Eşitlemem lazım bunları. O zaman büyük olanın yarısını alayım, eşitleyeyim. Eşit hale getirmeye çalışıyorum. Yazıyorum bakın şuraya. Küçük olanı ellemedim. Büyük olanı yarısını aldım, eşitledim. Buna bir diyelim, altına içler dışlar yapalım. otuz eksi on x eşittir on beş eksi üç x. Onu buraya artı olarak, on beşi buraya eksi olarak atarsam on beş eşittir yedi x oldu. Her tarafı yediye bölersek on beş bölü yedi. Hocam on beş yediye bölünmüyor. Ya olabilir. Matematikte kesirli sayılar yok mu? Var. on beş bölü yedi diye kalsın x. E bitti soru. Ne demiştik? Kaç saat sonra demişti. Biz onu x saat olarak kabul etmiştik. E, x'i de on beş bölü yedi bulduk. Demek ki on beş bölü yedi saat sonra birinin boyu diğerinin boyunun yarısı oluyormuş. Bu. Yapacağımız olay bu arkadaşlar. Arkadaşlar burada pratik bir bilgi verdim ben bunu. Çok formülizasyona girdiği için yani şu anda derste anlatmak istemiyorum. Hani çok fazla böyle formül veren bir hoca değilim aslında. Kitapta bunu meraklısına kısmında ekledim. Merak edenler formülü inceleyebilirler. Ben daha çok soruyu anlayıp anladığınız soru üzerinden kendi mantığınızla bazı kurgular, denklemler, matematiksel ifadelere çevirip soruyu çözmenizi tavsiye ederim. Genel olarak problemleri bu şekilde öğrenirseniz sınavda karşınıza böyle birazcık farklı bir tipte soru geldiğinde formüller hiçbir işe yaramayacak. Tamam mı? O yüzden bu derslerim arkadaşlar tamamen sizin faydanıza olsun diye anlatıyorum. Beni iyi dinlerseniz, söylediklerimi güzel bir şekilde uygularsanız bir bakacaksınız bu problemler serisi bittiğinde karşınıza çıkan tüm problemleri bir kere birincisi anlıyor olacaksınız. İkincisi Matematiksel denkleme kesin dönüştürüyor olacaksınız. Artık dört işlemde hata yapmazsanız da sorunun cevabına da ulaşıyor olacaksınız. Evet, sıradaki sorumuzu inceleyelim. Aynı mantıkta gideceğiz. Aynı boyda olan iki mumdan biri altı saatte, biri sekiz saatte yanıp bitiyor. Eriyor. En küçük ortak katları kaç bunların? altı ile sekizin yirmi dört. Mumlarımızın boyları yirmi dört santim olsun diyelim. İkinci mumu da aynı şekilde aynı boyda oldukları için kendimizce yorumlamamız lazım. Şimdi bu altı saatte eriyip bitiyorsa, soldaki mum altı saatte eriyip bitiyorsa bir saatte ne kadar erir? Hemen bunu kendince yorumlayacaksın. bir saatte dört santim erir hocam. Tamam. Diğeri bir saatte ne kadar erir? Bu üç saatte yanıp bitiyordu. bir saatte üç santim erir. Hemen bu yorumları yapıyorsun. Bundan sonra soru çözülüyor zaten. Bu iki mum aynı anda yakıldıktan yine kaç saat sonra diyor. O zaman x saat sonrasına götürelim arkadaşlar. X saatte dört x santim erir. dört çarpı x kadar. Peki ne kadar kalır? yirmi dört eksi dört x kadar kalır diyorum bak. Aynısını bunun için yorumlayalım. X saatte üç x santim kadar erir. yirmi dört eksi üç x kadar kalır arkadaşlar. Yazdım. Bakalım ne soruyor? Birinin boyu diğerinin boyunun üç katı olur. Yine yumruklarınızı konuşturun. Üstteki sen bunun üç katısın. O zaman küçük olanı üç ile çarpayım ki eşitlensinler. Peki kim daha küçük? Onu biz anlayacağız. yirmi dörtten dört x çıkarırsam mı daha küçük olur? üç x çıkarırsam mı? Daha çok şey çıkarırsam daha küçük olur. Demek ki bu arkadaş küçük arkadaşımız. Küçük arkadaşımızı üç ile çarpmalıyız ki buna eşit olsun. yirmi dört eksi dört x'i üç ile çarpıyorum ve diğerini eşitliyorum. Dağıtıyorum içeriye arkadaşlar. yetmiş iki eksi on iki x eşittir yirmi dört eksi üç x. yirmi dört bu tarafa, on iki bu tarafa, on iki x bu tarafa gelsin. Buradan ne olur? kırk sekiz eşittir dokuz x. Her tarafı dokuza bölersek kırk sekiz bölü dokuz. Sadeleşmeler oluyor sanırsam değil mi? üçe bölersek on altı, üçe bölersek üç. Buradan x on altı bölü üç çıktı arkadaşlar. Peki dikkat ederseniz son iki sorudur. İkisinde de mumların boyları eşit arkadaşlar. Eşit olmayabilir mi? Olmayabilir. Eğer farklı uzunluktaki mumlardan bahsediyorsa, atıyorum biri dört saatte eriyor, biri üç saatte eriyip bitiyor. O zaman boylarına, madem boyları farklı, dört saatte eriyene dört x boyda diyeceğiz. üç saatte eriyene üç y boyda diyeceğiz arkadaşlar. Farklı değişkenler kullanacağız bu sefer. Bakın. Ve sonra anlattıkları üzerinden de yorumlar yaparak sorunun cevabına ulaşmaya çalışacağız. Bir tane soru üzerinden anlatayım arkadaşlar size. Bakın burada bir sorumuz var. Boyları farklı iki mumdan. Birincisi altı saatte, ikincisi sekiz saatte yanıp bitiyor. O zaman boyları farklı ya. Bu altı x boyda olsun. Diğeri farklı boyda. Bu da sekiz y boyda olsun. Diyeceksiniz ki hocam niye uzun çizdin? Fark etmiyor ki. Kısa çizsem de fark etmiyor. Sonuçta boyları farklı. Y'yi bilmiyorum, X'i bilmiyorum. Sadece farklı olduğunu göstermek adına çizdim. Hadi kafanız karıştı. Aynı gibi görünüyor. Ama farklılar. sekiz y. Burada altı x ve sekiz y vermiş olmamız önemli. Tamam, birinci cümleyi anladım. Mumlar aynı anda yakıldıktan üç saat sonra. Duralım. Arkadaşlar yorum yapmamız lazım ya. Hani bir saatte ne kadar eriyor onları yazmamız lazım. altı saatte eriyor.
O zaman bu bir saatte, bir saatte x santim erir. altı x boyunda bak, mantıklı düşün. altı x bir saatte bir tane x gitti. iki, üç, dört, beş, altı. Hepsi gitti arkadaşlar. Gördünüz mü? altı saatte eriyorsa bir saatte x santim erir. Aynısını diğeri için yapalım. Bu da bir saatte y santim erir. Bu da sekiz saatte eriyor çünkü. Bu yorumları yaptık. üç saat sonra dedi. Durdum bakın burada. üç saat bir götürelim. üç saatte üç x santim erir. Ne kadar kalır? altı x eksi üç x eşittir üç x kalır. Hemen bu yorumlarımızı yapacağız arkadaşlar. üç saatte üç y santim erir. sekiz y eksi üç y eşittir beş y santim kalır. Kalırları yazdım bakın. Bu kadar kalıyor. üç saat sonra boyları eşit olduğuna göre, aa bak buraya yazıyorum. üç x ile beş y birbirine eşitmiş. Soru söylüyor. İsterseniz buradan şu yorumları yapabiliriz. Temel kavramlarda bunları anlatmıştık. X eşittir beş k, y eşittir üç k deyip bir yorum yapabiliriz. Yaptık diyelim ki. Bakalım ne soruyor? Başlangıçta birinci mumun boyunun ikinci mumun boyuna oranı kaçtır? Evet, birinci mumun boyu başlangıç için söylüyor arkadaşlar. altı x'in sekiz y'ye oranını soruyor. Peki yaptığımız yorumları da yerine yazalım. X yerine beş k yazalım. altı çarpı beş k. Y yerine de üç k yazdım. sekiz çarpı üç k. E k'lar gider zaten. Sadeleşti. Başka sadeleştirmemiz var mı? Var. ikiye böl üç, ikiye böl dört. üçler de gitti. Kim kaldı? Yukarıda beş, aşağıda da dört kaldı. Oran beş bölü dörtmüş arkadaşlar. Bakın sorumuzu gene çözüme ulaştırdık. Aynı mantıkla boylarını belirledik. bir saatte ne kadar erir? Kaç saatte deseydi iki saatte diyecektik. Burada üç saatte demiş, üç saat erittik. Ne kadar kaldı onları yazdık. Sonrası artık soru ne soruyorsa ona göre hareket ediyoruz. Evet, bir de mumla alakalı iplerin yanma hızları üzerinden bir soru kurguladık arkadaşlar. Bir de buna bakalım. Farklı bir soru tipi. Yukarıdaki şekilde ince kısım otuz santim, kalın kısımda yirmi beş santim olan bir ip iki ucundan aynı anda yakılmıştır. İki ucundan da yakıldı. İnce kısımda ateş saniyede iki santim ilerliyor. Burada saniyede iki santim ilerleme var. Kalın kısımda da saniyede bir santim ilerleme var arkadaşlar. Diyor ki buna göre ipin tamamı kaç saniyede yanar biter? Arkadaşlar şöyle bir baktığımızda ince kısım saniyede iki santim yanıyorsa otuz santimi ne kadar sürede yanar? otuz bölü ikiden on beş saniyede burası yanıp biter. Peki diğeri için bir saniyede yanıyor. Kalın kısım için konuşuyorsam yirmi beş bölü birden yirmi beş saniyede tamamı yanıp biter. Sakın şöyle düşünmeyin. on beş artı yirmi beş kırk saniyede hepsi yanıp biter diye düşünmeyin. Şimdi aynı anda ateşler yakıldı. Aynı anda gidiyorlar ateşler. Yani şimdi ince ip tamamen yanıp bittiğinde, yani on beş saniye sonra şöyle olacak bakın. on beş saniyede burası artık eridi. on beş saniye sonra da burası on beş saniyede ateş devam ediyor burada.
Yani bunun da on beş santimini eritecek. Geriye burada on santimlik kısım kalıyor. on santimlik kalın bir ip kalıyor. Şöyle çizebiliriz. on santimlik kalın ip kaldı. Fakat hem buradan ateş hem buradan ateş yanmaya devam ediyor. Çünkü ince ipi bitirdi ateş, kalın ipe geldi burada. Burada da bunun kalın kısmını yaktı. Ateş burada. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Burada kalan kalın ip iki taraftan yanıyor en son. Buradaki ateş de bir santim ilerliyor saniyede. Buradaki ateş de bir santim ilerliyor. Yani aslında iki santim, saniyede iki santim yakıyor bu ipi. Dolayısıyla on bölü ikiden bu kısımda beş saniyede yanar biter. on beş saniye bir geçti. Şurada beş saniyede burada geçti. Toplam on beş artı beşten yirmi saniyede bu ipin tamamı eridi bitti. Bu genelde bu tarz sorular mantıksal problemler diye geçiyor arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda zaten bununla alakalı bir başlığımız olacak. Bolca size mantıksal problem de çözeceğiz. Bu kısmı unutmayın arkadaşlar. Sadece mum problemi gibi düşünmeyin. Yani iki tane depo verir. Depodaki suların azalma hızlarıyla alakalı bir soru sorabilir. Havuz olabilir. Ağaçların uzama hızı, kısa, kısalma hızı, budama hızı falan yapabilirler. Yani budamayla alakalı bir soru yapabilirler. Bu sadece mum sorusu gibi düşünmeyin. Burada siz bir mantık öğrendiniz. Bunu farklı sorularda kurgulayabilirsiniz. Bu dersimiz bitti arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.